Hırsı.
Sevinci, böyle hırçınca sevinci daha önemli.
Aynen. Görülmeye değer.
İşte bunu yapmamız lazım.
Sevgili izleyenler, Sarı Kırmızılar mücadeleye güzel bir başlangıç yaptı.
Bu arada gol pozisyonu Muhammed vur!
Bir tehlike ceza sahasında. Vur be kardeşim!
Aa! Emre!
Emre Kılınç.
%99'luk gol gitti Ali Ferah Bot'un deyimiyle.
Bedava gol atmadı. Bedava gol atmadı.
Bir anda hata yaptılar.
Of. Köşe gönderine yakın noktaya gönderdi. Bir orta geldi.
Kaleye, direkten döndü.
Doğrudan kaleci. Dönen top.
Direkten döndü.
Direkten mi?
Evet, direkten döndü top. Bir anda
Neler oluyor neler? Orta geldi içeriye doğru. Bir tane daha tehlike.
çok hızlı.
Yakalayabilir miyiz? Hayır.
İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Mustafa Muhammed içeriye doğru çevirim dedi. Top kaleye gitti.
İzleyelim onu bir daha. Heh, bak geliyor.
Bak izle bak.
Ona çok enteresan.
İçeriye çevirdi top. Bir anda kaleye, üst direkten oyun alanına döndü.
Baksana şuna. Aa! Sevgili izleyen akıl geliyor. Iñaki Peña dikkatli. Savunma hattımız yerini aldı. Sayın Bülent Korkmaz görüntüye geldi şimdi ise. Büyük kaptan Rize'nin başında. Kullanıldı atış.
Boldrin kullanıyor. Bıraktı.
Arka direğe doğru. Top ağlarda.
Top ağlarda. Gedson Fernandes attı golü. <laughs> İnanılmaz bir şey ya.
Yoktan yere gol yedik.
İnanılmaz bir şey. Gedson Fernandes direkt kaleye yolladı.
Haybeye gol yedik. Hakikaten haybeye gol yedik. Yani Iñaki Peña nasıl yaptı bu hatayı?
Duran topta golü yedik.
Doğrudan kaleye vurdu.
Evet.
Hiç vurulmayacak yerden vurdu yani sevgili izleyenler.
Doğrudan kaleye.
Kalitesini konuşturdu Gedson Fernandes. Kötü bir gol yedik. Dakika 8. Baksana şuna ya. Doğrudan kaleye vurmuş ya Deniz.
İnanılmaz, inanılmaz vurmuş evet.
Kaleye vurmuş ya. Bak niyeti kaleye vurmak.
Direkt kaleye. Aynen.
Çaprazdan, sağ sol çaprazdan uzak direğe doğru kavisli gönderiyor ve tam 90'a muazzam bir gole imza attı. Fernandes
Gedson Fernandes'in golü. İnanılmaz.
başında. Cicaldau da topun başında. Bakalım ne yapacaklar. Kullandık. Doğrudan kaleye Tarık kurtardı.
Kaleye Tarık.
Benzer bir pozisyon. Diğerinde uzak direğe, bunda Cicaldau'ya yakın direğe vurdu.
Deneyeceğiz bakalım.
Victor Nelsson topun sahibi. Pasını verdi sağ tarafa. Omar. Omar yaptı ortayı. Yüksek bir top yine. Evet, bir şeyler olacak.
Şimdi Kerem.
Taraftar heyecanlandı.
Kerem çevirdi.
Haydi aslan.
Bıraktı. Bir vuruş.
Bir de gol top ağlarda.
Mustafa Erholt.
Anholt! Anholt!
Çok iyi. Müthiş klas. Müthiş zekice bir vuruşla Tarık'ı avladı. Bravo.
40. dakika.
Çok iyi zamanda geldi maşallah. Ama ne güzel vurdu ya. Çok akıllıca ya.
Dümdüz top gitti. Birine temas etti mi, etti mi, etmedi mi onu görürüz birazdan.
Bir de yavaş.
Tekrarını izlerken. Patrick Van Aanholt. Faul yapmadan Yusuf. Yusuf çaptırdı Aanholt'a.
Evet, Yusuf gerçekten çok güzel sakladı. Şimdi biraz bizim için, sizin için, tribündekiler için sancılı bir dönem bekliyor.
Süreç, evet.
Gerideyiz çünkü. Kaptırdık, kazandık, kaptırdık, kazandık.
Gomis geldi.
Yeniden kazandık Gomis'in yardımıyla. Haydi bakalım Babel. Çok güzel bir çalım Babel'den.
İyi döndü. Berkan bıraktı sağ tarafa. Omar.
Yap ortayı sağdan.
Baktı içeriye. Omar ortasını yaptı. Kaleci çıktı.
Bafe indirdi.
Gomis indirdi. Bir vuruş.
Dönen topu Babel kovalıyor.
Dışarı gidiyor. Ama itirazlar var. İtirazlar var.
Penaltı diye mi?
Evet. Bekleyin dedi hakem. Bir şey oldu orada.
Kafayla diyor, bir şeyler diyor ama anlamadım ben.
Boldrin'in itirazları var.
Ya Boldrin, sen niye şu anda böyle itiraz ediyorsun, adamı çıldırtıyorsun ya?
Penaltı verdi galiba ya.
Verdi penaltıyı, evet. Penaltı, ben anlamadım.
Gomis'in müthiş baskısı. Orta geldi burada. Kaleci Gomis'e vurmuş abi.
Evet, biçmiş Gomis'i.
Evet, hiç alakası yok topla. Bak. Gomis indirirken kaleci Gomis'e Tarık vuruyor.
Tabii canım, penaltı. Ver penaltıyı. Hadi ver penaltıyı.
Penaltıyı verdi galiba. Ben öyle anladım.
Evet, avantaj Gomis'te.
Evet.
Doğru.
Kafasına vuruyor Gomis'in. Hakem onu gösteriyordu az önce, anlaşıldı şimdi.
Aynen öyle.
Ha?
Adrenalinden sağlıklı düşünemiyorlar.
Yok yani bu adam vurmuş abi, suratına vurmuş yani.
Hadi Bafe. Hadi güzel penaltı olsun. Öncekinde de iki taneyi de attın ama çok da iyi vurmadan attın. Hadi Bafe. Dur bir dakika. Haydi Bafe.
Ya inanılmaz bir şey ya.
Kaçırdı. Bafe kaçırdı.
İnanılmaz bir şey ya.
Kaçırdı.
Ya Gomis ya. Penaltı kaçtı. Vallahi inanılmaz ya.
Kötü penaltı attı yine.
Çok. Vallahi inanılmaz ya.
Dakika 64. Korneri kullandık. Gomis yükseldi yine ama. Marka pasını verdi sol kanada. Anholt. Çok güzel bir pas Anholt'tan.
Kerem. Kerem.
Sıyır.
Ah. Oyun alanında tutamadı ama bir müdahale VAR'a gidildi yine. Yerde kaldı Kerem çünkü. Bir müdahale var mı acaba?
Hemen bakalım.
Evet, evet, var.
Evet.
Müdahale etmiş. Var, ayağına dokunmuş abi. Al, var.
Evet. Penaltı olması lazım.
Penaltı abi.
%1 milyon penaltı olması lazım.
Penaltı abi. Hiç fark etmez, topu kontrol etmiş, etmemiş hiç önemli değil ama ayağına temas var.
Penaltı.
Penaltı abi. Ayağına temas var.
Vermeme ihtimali yok.
Ayağına temas var.
Vermeme ihtimali yok. Penaltı. Hadi penaltı.
Evet, penaltıyı verdi.
Evet.
Penaltıyı verdi.
Veriyor değil mi?
Verecek abi. Verecek tabii ya.
VAR'a gidiyor.
VAR'a gidiyor. Bir de sen izle bari. Yani izleyen kişi karar veremiyor, sen izle diyor.
Ya penaltı bir arkadaş.
Yani neyine abi?
Bunun neyine karar veremiyorsun değil mi ya? Penaltı.
6 saniyeci Alper Ulusoy karar veremedim gel sen karar ver diyor. Evet, penaltı abi, penaltı ya.
Evet. Penaltıyı verdi.
Sağ ayağına tık, bak bak.
Verdi penaltıyı.
Tık. Penaltıyı verdi.
Aldık penaltıyı. Ya bu kez Gomis kullanmasın ama ya.
Öyle deme.
Ama Gomis, ya şimdi bizim penaltıcımız Gomis mi? Gomis kullanıyor yine.
Gomis oyundaysa Gomis.
Öyle mi?
Evet.
Ha. Diğeri kim?
Yani şöyle geçen maçta Gomis kendi kullanmadı galiba.
Bilgin var mı ya? Büyük konuşmayayım tabii ki ama Babel atar. Yazar Babel.
İnşallah.
Babel'den şüphem yok. Babel atar.
Babel geliyor ve topu ağlara gönderiyor. Babel 2-2.
Gol! Şahanesin Deniz Güler.
Babel.
<laughs> Ya.
Kaleci ve top ayrı köşelerde. 2-2 oldu.
Bravo, attık. Haydi bakalım.
Buna herhalde 70 diyoruz çünkü 69.
Bunu yapabiliyor.
Ya yok, Gomis eskiden de öyleydi ama tabii şu anki performansını bir
Hayır, hayır. Niye o zaman Gomis'le başlamıyor hoca?
arayayım mı yoksa maçtan sonra?
Ara ulaşamazsın şu anda.
Şimdi ceza alanına doğru orta, sekti top. Nelson döndü, ortasını yaptı, kimse dokunamadı.
Ah be!
Bir şut, kaleci Tarık Marka vurdu. Uzaklaştırıyor defans.
Ah be, var ya müthiş pozisyon kaçtı.
Taylan. Kazandık topu bir kez daha. 3 olmalı, 4 olmalı, daha da fazla olmalı. Haydi çocuklar, şimdi içeriye. Kerem ceza alanı içinde bir şut, kaleci korner.
Yine kaleci. Korner akın akın geliyor.
Haydi tam zamanı şimdi.
Akın akın. Kerem de çok hırslı. Güzel. Bugün güzel top oynuyoruz. Bak geçen hafta gerçekten galibiyet geldi ama beğenmediğim bir oyun var.
Marcao'da kaldı top. Nelson.
Omar. Feghouli çizgideydi. Şimdi sol tarafa doğru uzun bir top. Kerem. Kerem geliyor. Kerem.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem. Kerem bıraktı. Gol pozisyonu. Şimdi Berkan bıraktı.
Çok güzel.
Gol pozisyonu.
Haydi. Haydi.
Harika. Gol! Harika bir gol.
Geldi.
Harika bir gol.
Anholt.
Anholt. Anholt. Harika. Hazırlanış muhteşem.
Helal be.
Paslar mükemmel.
Helal be.
Harika bir gol. Öyle güzel paslar var ki mükemmel.
Bravo. Müthiş paslaşmalar.
Anlatılmaz yaşanır.
Oh be.
İkinci golü maçtaki Patrick Van Aanholt'un.
Günün yıldızı. Şov yaptı bugün, şov.
Aferin sana. Gol gerçekten hazırlanış muhteşem.
Hayat öpücüğü verdi.
Bak Kerem, Anholt verdi. Berkan, Feghouli, tekrar Anholt.
Abi gole bak. Gole bak.
Harika. Tak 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 tak.
Gole bak gole.
Tak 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 gol.
Manyak gol.
Adeta tiki taka.
Bak manyak gol. Abi ooo Deniz.
Müthiş geçti. Müthiş geçti.
Var ya.
Müdahale etti. Yerde faul. 96-30. Sırtına geliyor ya. El mi?
Sırtına tabii canım. O sırt.
Oho! Kol kapalı zaten.
Gereksiz.
Devam. 96-55. Bitmek üzere mücadele artık. Şimdi sağ tarafa doğru kafayla karşıladık topu. Bir ve bitti maç. Maç bitiyor mu? Hayır. Gomis ve dördüncü gol geliyor.
Gomis! Gomis!
Gomis, Gomis, kaleciyle karşı karşıya.
Gomis! Gomis! Gomis vur Gomis!
Gomis, Gomis bitirdi.
Gol!
Gomis bitirdi. Gomis bitirdi. Gomis bitirdi.
İşte Aslan Gomis!
Yaptı aslan sevincini Gomis. Yürü be oğlum be.
4-2. Bitirdik Rize'yi.
Maç bitti.
Yıktık Rize'yi.
Maç bitti.
İşte yıktık Rize'yi. Oh be.
Noktayı koyuyor. O sevincini yapıyor. Penaltıyı kaçırmıştı. Çok üzülmüştü ama golünü attı.
Oh müthiş.
Bafetimbi Gomis.
Müthiş.
Offside yok. Kendi yarı alanından çıkıyor Gomis.
Oh.
Harika geldi. Tarık'ı geçti ve golünü attı.
Çok güzel çalım attı be. Helal sana.
Bafetimbi Gomis. İşte gol sevinci de Galatasaray TV ekranlarında.
Helal sana.
Bu sevincin aynını yaptı sahada. Ne güzel, ne güzel.
Ne güzel. Kaleciyi ne güzel geçmiş değil mi?